Ben paramı hiç çarp etmedim. Çok istifli, çok güzel harcadım paramı. Ve çok güzel değerlendirdim ki iş seçme lüksüm olabilsin diye. O yüzden ben e, bana gelen işin parasından çok kadrosunun ve senaryosunun, senaryosunun nasıl gittiğini, hikayesinin ne kadar özel olduğu, ne kadar e, bakir olduğuyla ilgileniyorum. O yüzden pek e, parayla ilintilemiyorum. Bu özgürlük kazanmak için yalnız çok fazla cefa çektim.
Ha.
O yüzden bu özgürlüğe kavuştuğum için çok fazla iş, yani iş gelince ne kadar paraya yaparımı düşünmüyorum.
Mutlusun.
Ya da ulan param bitiyor acaba şu işi kabul etsem diye düşünmüyorum. Bu işte ben ne kadar iyi olurum, ben bu işe ne katabilirim, iş bana ne katabilir diye düşündüğüm için o yüzden çoğu işi reddettim. Programı da şu yüzden reddettim. Ben dizi oyuncusuyum, tiyatro oyuncusuyum, sinema oyuncusuyum. Ama hepimizin özünde mesleğimiz sunuculuk. Sen hayata kendini program yaparak ya da tiyatro yaparak, oyunculuk yaparak sunuyorsun. Arkadaşım hayata kendini kameramanlık yaparak sunuyor. Bazısı hayata kendini maran... Hepimiz bir sunuyoruz. Kendini hayata ne kadar iyi sunarsan o kadar iyi yerlere geliyorsun. Orada bir ya, karakter yaratmıyorsun abi.
Başka bir sunuculuk yapsan eder miydi? Mesela atıyorum yeteneksizsinizi sunsan gider miydi hoşuna?
Abi ben karakter yaratmalıyım, anladın mı? Bir yere kadar oynuyorsun kendini, anladın mı? Ama insan diyor ki ya bir başka bir ada bir katili oynayayım, bir torbacıyı oynayayım, bir şey, bir şey oynamak istiyorsun, anladın mı? Haftanın beş günü program sunuyorsun. Ne ara ne yaratacaksın, nereye gideceksin? Pis ile birlikte devam ediyordu işte. Ama çok yoruluyordum. Dedim ki ben bu işi bırakmalıyım.
Ölüyordun, günün yoktu.
Mutlu değilim çünkü. Gerçekten mutlu değilim. Yani çünkü iş sana bir şey katmalı. Bana kattı. E yeter. Orada kalmalıydı artık. Orada kaldı. Çok da iyi bir yapımcım vardı. Buradan sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Ama çalışmak istemedim artık. O da anlayışla karşıladı. Şu an dördüncü sunucu değişikliğine gittiler ama iyi gidiyor galiba program diye biliyorum.
Sen çok koyu bir Fenerbahçelisin ama fanatik Fenerbahçeli değilsin.
Ben Fenerbahçe'yi seviyorum. Fenerbahçe yendiğinde seviniyorum. Yenildiğinde çok üzülmüyorum. Bir de yani benim takım tutma olayım şey.
Ama mesela Beşiktaş iyi oynadığı zaman helal olsun iyi oynadılar diyorsun.
Ya tweet de atıyorum.
Benim çok tanıdığım insan var. Ee,
Ben Beşiktaş'ın futbolundan çok zevk, keyif alıyorum. Çok zevk alıyorum ama ben futbol seviyorum moruk. Yani oynamayı seviyorum.
oynamayı da seviyorsun ve biliyorsun.
İyi futbolu seviyorum. Şu anda oynuyorum.
Antalyaspor'da oynuyordun.
Antalya Büyükşehir Belediye'de oynuyordum.
Kaç sene?
dört sene orada oynadım. Sonra Akdeniz karmasına seçildim.
Forvet olarak.
Sonra Ankara'ya geldim. Sonra futbolu, konservatuvardan futbolu bıraktım.
Abi bu kadar futbolla iyi giderken niye bırakıp tiyatroyu seçtin?
E, hayalim o, o değildi çünkü benim. Hayalim oyuncu olmaktı. İlkokuldan beri biliyorsun sen de. E, konservatuvarda kazanınca dedim ki, bir de baktım Sertan arkadaşımmış, sınıf arkadaşım. Dedim ben kabul edeyim bari.
Biz bayağı okulun kapısında iki Antalyalı olarak tanıştık. Hemen hep birlikte ev tutmalıyız dedik. İki sene boyunca ev tuttuk. Ekmek arası Lay's yediğimiz zamanlar vardır <laughs> parasızlıktan.
Paramız yok tabii, öğrenciyiz. Normalde viski alırsın, viski enerji koyarsın, içersin falan. Biz bira alıyorduk, bir de tekel vodka alıyorduk. Vodka ile birayı karıştırıyorduk ki az ve öz olsun kafamız. Rom'u hatırlıyor musun, Rom'u?
Evet, bu sen mi getirmiştin Rom'u?
Ben getirmiştim.
Ya bir rom getirdi. Kömür ya. Böyle içki olmaz. Buradan attığın zaman burası yanıyor. Ciğerlerin yanıyor ve bizim salonumuz Dünyanın en güzel salonuydu. İki koltuk, bir televizyon.
Bir televizyon.
<laughs> Başka hiçbir şey yoktu. Ve salon altmış metrekare falan diye. Ve o, ev, o evin her etrafından geçtiğimde böyle bir duygulanıyorum ya böyle.
Ben de. Cağaloğlu Apartmanı sakinlerine saygılarımı sunuyoruz. Bir de ben geçen gün şeyi buldum. Bizim deft şey defterimiz vardı ya salonda asılan. Herkes bir şey yazıyor. O hala bende.
Ha. Bende de YouTube'daki YouTube'a koyduğumuz görüntüler var ama. <laughs>
Allah belanı versin. <laughs>